Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Bir rapora göre teknoloji uzmanı dolandırıcılar YouTube Live aracılığıyla milyonlarca Bitcoin, Ethereum ve Shiba Inu, S H I B, çalıyor. Dolandırıcılar, izleyicilerden milyonlarca dolar kripto çalmak için YouTube hesaplarını kullanıyor. S H I B, B T C ve E T H hedefte. Siber güvenlik firması Tenable, dijital hırsızların, sahte etkinlikler yoluyla yasa dışı kazançlar elde etmek için sahte ünlü açıklamaları kullandığını söylüyor. Analist Satnam Narang, dolandırıcıların önceden kaydedilmiş, kopyalanmış ve manipüle edilmiş içerik yayınlayan sözde canlı akışlar oluşturmak için YouTube canlıyı kullandığını söylüyor. Analist diyor ki, YouTube'da sahte kripto para birimi eşantiyonlarını tanıtmak için, dolandırıcılar çok basit bir şablon yaklaşımı izliyor. Her video, dikkate değer kripto rakamları içeren alakasız bir röportaj içeren bir bölüm içeriyor, videolar, sözde etkinlik veya eşantiyon için U R L'yi içeren bir bölüm içeriyor. Bu bölüm tıklanabilir değil, bu da kullanıcının ulaşmak için U R L'yi manuel olarak girmesi gerektiği anlamına geliyor. İzleyici dolandırıcıların web sitesini ziyaret ettiğinde, bir kripto adresine para göndermeleri isteniyor ve daha sonra karşılığında paralarının iki katı veya daha fazlasını alacakları söyleniyor. Dolandırıcılar, Bitcoin, B T C, Ethereum, E T H ve popüler memecoin Shiba Inu, S H I B, dahil olmak üzere popüler kripto varlıklarını çalıyor. Dolandırıcılar önemli şahsiyetlerin birçoğunu içeren çok sayıda mevcut röportaj görüntüleri kullanıyorlar. Rapor, başarılı bir dolandırıcılığın önemli bir yönünün, halihazırda geniş bir abone tabanına sahip olan mevcut bir YouTube hesabını devralmak olduğunu belirtiyor. Bu kaldıraç, bir meşruiyet havası sağlıyor ve önemli sayıda kişinin videoyla karşılaşma olasılığını artırıyor. Tenable, Musk'ın Mayıs ayında popüler gece yarısı komedi şovu Saturday Night Live'da görünmesinden sonra, bilgisayar korsanlarının sahte kripto eşantiyonları yoluyla on milyon doların üzerinde para kazandığını belirtiyor. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.